Herkese merhabalar. Bosch PFC 3000 serisi boya tabancası aldım. Gönderen az önceki kutu açış videom kendiliğinden duraksamış. Benim haberim yok. Tekrardan başa sarayım. İçerisinden çıkan tahliye hortumu burada. Bence kaliteli, yumuşak, bulaşık şeyine hiç benzemiyor. Alakası yok. Hani bulaşık gırtlak hortumu var ya, onunla alakası yok. Biraz kaliteliye benziyor. İşte kendi motoru. Birazdan fişe takıp denerim. Burada boya haznesi var. Fotoğraflarda göründüğü gibi küçük değil bence. Şöyle düşündüğümüzde yaklaşık, yani benim elim biraz büyük normalde. 1.85 boyundayım. Elimi tamamen kapsıyor. Fotoğrafta göründüğü gibi küçük değil, onu söylemek istiyorum. Burada da yine kutu içinden çıkan boya filtresi var. Boyayı koyarken üstümüze filtreliyor. İşte pompanın burayı fırçalıyoruz galiba. Bunun içine boya temizleme fırçası diyelim. İşte başka da bir şey çıkmadı. Bunlar ne işe yarıyor bilmiyorum ama herhalde şuraya mı koyuyoruz? Buraya koyuyoruz, tamam. Bunlar yedek galiba. Conta. Yedek conta diyelim. Şimdi çalıştıralım bakalım nasıl olacak. Hemen fişi takalım. Allah. Sesini merak ediyorum. Bismillah. Nereden çalışıyor? Hiç bilmiyorum dediğim gibi, ilk defa merak ettim, aldım. Bir elektrik süpürgesi kadar ses çıkarıyor. Ama iyi üflüyor yani. Elektrikli süpürge, iyi bir elektrikli süpürge ne kadar iyi çekiyorsa bu da o kadar iyi üflüyor. İnşallah buraları boyadığımda, tabii bir çocuklu ev olduğu için duvarlar biraz leke oluyor. Bakalım boyadığım zaman da bir de boya videosu çekeceğim. Umarım memnun kalırım. Her olumsuz yoruma rağmen inat ettim, aldım. İnşallah inadımda, ısrarımda yanılmam. Herkese iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.